Ya bunu nasıl
Gençler ve genç kalanlar. Ne yaptık?
Sök, sök, o taşlar sök ki büyük taşı bir yana dayanacaksın biraz.
Evet, ne yaptık biz? Buradaki şeyi zincirle bağladık ikisini birbirine.
Yeri iyi aslında ya.
Anladınız?
Bu taş çok uzun ya.
Sonra bunu İlhan abi traktörle kaldırdı.
İçeri girecek değil mi?
Altına bunu destek koyduk. Şimdi burayı boşaltıyoruz. Burayı düzelteceğiz.
Cafer'im, o taşı çıkartma bak.
Burayı düzelteceğiz.
Arayı çıkart, onu çıkart.
Uşaklar, her şey yolunda, çalışıyoruz.
O taşı çıkarma, ona kadar Arayı toprağını boş.
Mücadelemiz devam ediyor. İlhan abi burada hakem rolü oynuyor. Her şeyi biliyor İlhan abi. Sıkıntı yok. Burayı halledeceğiz. Bunu yuvarlayarak götürsem daha iyi olmaz mı?
He, nasıl?
Ya ne bakıyorsun ya?
Dur, dur.
Ya bir çekilin oradan.
Hele yuvarla şimdi bir yana.
Allah Allah. İlla takozlar bir şeyler. Zannediyor ki Engin'de 20 Kaldır onu.
Ulan metre, metre.
Avını itile. Ha, yedi yemekten hakkını ver çabuk. Ha, hadi babam kurtuluş.
Hop, bekle, bekle.
O tarafını at içeriye Engin, o tarafa at.
Buradan mı girer, oradan mı girer?
Orada, orada, orada.
O baltayı bana ver dedi.
At bir daha. Bırak, bırak düşsün, bırak, korkma, korkma. Bırak, bırak, ha. Şimdi buradan tut da hazırla sen.
Ne dedin?
Oradan dikecek.
Tut da hazırla, taşın oraya.
Taşın üzerine koymaya hazırlayak diyor.
Koyacaksın, taşa koyacaksın.
Çekil baba.
Amca dur amca.
Çekil. Özgür abi yardım et bana. Hadi. Bir, iki, üç.
Bunu şey yapacağım.
Tamam, şimdi bak şöyle abi. Şöyle bak, hop. Gördün mü bak.
Evet.
Hop. Al taşları çek.
Şimdi dikkatli olun gene. Bak şimdi niye dikkatli olun? Bir yanki direki Cafer'im sen alacaksın, bu tarafta tam altında tutacaksın. Olur, bir şey olur, bir şey olur, direkt onun üzerine düşsün.
Hadi bir daha. Sen abi dur ya dur. Bu buraya koy yapıyor.
Ama yetişme, koy altını.
Abi altını otur
Altını koy, üstünü de ayarla bak.
Tamam işte sen dur. Sen işini yapma şimdi.
Ya koyamazsın, üstünü yukarıya alır. Oraya üstüne düşürecekler.
Arkaya doğru yatırın, yatırın.
Ha hayla yat.
Yatırın, ha yatırın, ha. Ha.
Oraya onları ezeceksin oraya. Aha şimdi bak ağız tarafını da ayarla. Tamam mı?
Dur.
Bak şimdi sonra abi sen oradan çök.
Al, gir abi, al gir.
Altını bir yana al sana doğru indir.
Az daha indir, az daha yukarı. Altına.
Ağacın üstünü tutun üstünü.
Tamam. Tamam İlhan abi.
Kaldırayım mı?
Kaldır.
Zafer amca direğin altına bak.
Altı olmadı, altı. Altı olmadı.
Altını bir yana alın da.
Al biraz daha.
Baltayı al, baltayı al altına vur.
Yok altını çek.
Baltayı al altına vur.
Ya altını bir yana çekebilirsin sen ne
Ya. Bir tabun altına vur.
Ben kaldıramam sen altını bir yana çek. Dur.
Ha, vur, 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 kaldır. Vur.
Tamam sen çek altını.
Kaldır, kaldır, tamam.
Az daha kaldır.
Vur buraya, vur. Baltayla vur.
Üstü değil altı altını ayarla.
Al al.
Altı tamam İlhan abi, tamam.
Biraz daha çek, biraz daha.
İçeri oldu ama.
Altı gelecek biraz daha. Tamam mı?
Kaldırayım mı daha?
Az daha.
Az daha çek.
Az daha.
Kaldırma, tamam, kaldırma, kaldırma, tamam. İndir. İndir.
Ya al direkt düzleyemiyor musun?
Oraya kökünü hemen vuracağım.
Cafer amca göremiyor musun? Ya direkt düz mü? Onu bırak biz ha onu bırak.
Hangi direk?
Ne tarafa istiyor?
Düz mü? Ben göremiyorum.
Ben de bilmiyorum. Oradan bir geç kalırsan bak.
Baba, şu direk düz baba bak.
O üst önemli değil.
O düz.
Düz olsun da.
Tamam İlhan abi oturdu işte, dümdüz duruyor. Bak
Bak bak dur dur. Tamam mı şimdi? Bakın bak.
Dur, dur şimdi.
Sen bana bak, sen inme, gel abi bana.
Dur, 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 dur.
Abi indir, indir İlhan abi.
Hangi tarafa ya?
Bak böyle iyi.
Direkt şey olmaz. Şey, altını diyorum, altını bir yana vurun diyor. Altını az bu yana vurun diyor.
İçeri mi alayım İlhan abi, böyle içeri mi alayım?
He, içeri al, içeri al.
Hani haber az içeri al. Dur. Tamam.
Bırak.
Ha. Şimdi oldu. Bak bakayım gene mi yapıyor?
Bak hadi şöyle. Amca çekil be.
Hadi alalım ya oraya verecek taş da.
Ha böyle iyi.
Allah sen direğin hangi taraf olduğunu anlayamıyorum. Direkt biraz içeri yatık olacak.
Biraz içeri yat.
He.
Bak böyle iyi.
İçeri olmayacak içeri. Ha, tamam.
Valla bu motoru götürüyorum. Motoru istiyorlar.
Tamam senin bir tane.
Tamam da.
Öbürünü bıraktım oraya.
Tamam.
Lazım mı öbürü sana?
Bu tamam.
He lazım olur he.
Ya İlhan abi.
Bıraktım oraya bak küçüğünü.
Tamam o sen onu götür.
Allah uzun.
<laughs> Bu iş bu kadar. Cafer ağa.
Biri görmüyor mu la?
La bu onlarınki.
Tamam.
Tamam baba etrafını sen doldur.
Hala ben ne oldu 70 bu nerede?
Bu kolum acıdı.
Acı.
Kolum acıdı.
Abi taraftan birkaç tane şey ver.
Destek al taşları mı? Ha, daha iyi.
Oraya daha iyi taşlar.
Çalışmamız başarılı bir şekilde sonuçlandı.
Uzun zaman vereceksin.
Kütüğü yerine oturtturduk.
Tamam öyle abi.
Okuyacağım.
Şu anda çok güzel oldu burası.
Ha bunu vur ki o yana geçsin.
Şöyle
Ya bu bir şeye yaramaz doğru bir şey de.
Ya dönüş.
Bakın bir şey bulur.
arkadan da çekelim.
Bunlar kalın kalın.
Gayet güzel oldu.
Ha. Şu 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 baba şu şu.
Oraya aslında bir demir parçası
Şunu da götür.
Hep
ortadan koysam daha iyi olur.
Aha.
beraber çalışarak bu
Bak kalın kalın kalın.
Şu kalın mı?
işi hallettik, başardık.
Kalın. Oraya bir tane makas parçası bir şey olacak. Halleder ha.
Soner Bey, ne
Evet.
Dur.
diyorsunuz?
Kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Yaş, sağ olun, teşekkürler.
İnşallah sonuna
Bir yan tarafına da vereceğim.
Sen de sağ ol, senin sayende bu işler oldu Soner amca.
kadar gider. Ha, kırıldı zaten. Helal olsun be.
Orada oraya bir demir parçası
Sen de yardım ettin. Sen...
Ben olsam olmasam zaten seni bir şey yapacağın yok.
Son haliyle işi bitirdik. Cafer
Ha burayı sağlamlaştır da.
Ağa'nın bir ömürlük sorununu çözdük.
Öyle öyle.
Geliyor değil mi? Şey yapalım.
Orası.
Bak şöyle dursun.
Ha burayı bir.
Şöyle dursun. Çiviyle çarpmak lazım da.
Ha burayı. Yok burada ağaçlar.
Ağaçlar da yaptık, duvarı da yaptık. Babam artık bu duvarı burada kendi kendine uvarır. Ne kadar uvarırsa. Ama bu iş bitti.
Orada sağlam bir ağaç
Bu işten kurtulduk.
Bak abi çiviyi, abi bunu bu yanki tarafını
var.
Ha buraya da çivi.
buradan kapsın.
Cafer'im bura kafa bura basıyor bura.
Vay be. Şu manzaranın güzelliğine bak ya.
Oraya gelmez sen.
Engin.